Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün robot Godzilla modunu oynuyoruz. Robot robot bir Godzilla. Bakalım ne yapacak? Sıkıyorum ona doğru. Alan geliyor ya. Hadi ya. Ama mermim bitti. Biraz da bununla sıkayım o zaman. Ne yapıyorsun? Hayırdır ya. Allah sana. Al sana. Çok erken attım bombayı sanki. Biz patlamayalım o anda bombaya. Mermim bitti la. Bakayım mermim var mı? Oy. Oy, Godzilla kaç kaç. Kaç kaç kaç. Kaç, korktum. Bakayım ne yapıyor. Ne yapıyor? Bunlarla silah milah yok mu ya? Arkasında kim var, aşağı düşmeyeyim. Şunu alayım. Ha, bunun burada ne işi var? Aşağı koyar mı ya bu? Bunun burada ne işi var ya? Ay Allah! Suya düştüm ya. Çık. Ne yapıyor ya? Neredeyim ben? Buradayım. Şuraya çık. Ben kuleye çıkacaktım. Ha, kuleye çıkacağım. Nereden çıkılıyor? Şuradan mı? Alan geliyor ya. Giderim birazdan. Ay düşüyordum. Ya, tara tara tara. Dur, senin mermi bitmiş, sana ihtiyaç olur var. Atlıyorum ya. Anne! Çok da en azından yüksek değilmiş. Buradan atlarım o zaman. Burası yüksek mi? Yeter. Ay olmadı. Al sana. Sıkıyorum ama bir şey olmuyor ya bu. Bir şey olmuyor buna. Alan geldi. Kaç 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 kaç. Vallahi alan geldi. Vallahi alan geldi. Araba falan bulmam lazım. Aha araba. Vallahi araba buldum. Tamam ya, ölmeyiz, bir şey olmaz. Çık bakayım. Koş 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 koş. Alanı geçelim. Alan durdu mu? Devam ediyor. Bas turboya bas. Hadi. Hmm, tamam biraz daha uzaklaşalım ya.
Ne oluyor? Ne oluyor? Bir dakika. Durayım bir. Ha, tamam. Devam edelim. Nereye geldim ben ya? Bu araba orada gider mi? Oh, gitti vallahi. Hemen gideyim şöyle. Basayım şöyle. Burası neresi? Ay. Bu ne? Ne? Ne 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 ne, ne yazdı yukarıda? Konum ortaya mı? Ne yazdı ne? Ne oluyor lan? Yukarıda ne yazdı? Korkuyorum kaç. Bir daha girince yazıyor mu ki? Gir Aha. Gitti. Ne oluyor ya? Ne yazdı yukarıda, ben korktum. Dur dur dur. Dur bir dur. Şu eve girip biraz soluklanayım ya. Of. Korktum. Ne, ne yazdı yukarıda hiç görmedim daha. Bir şeyler yazdı ama ne yazdı hiç görmedim bile. Cidden görmedim. Şimdi sen buradan kalkıp bana mı geleceksin? Gelemez ki bu robot. Böyle süs olarak koymuşlar oraya galiba. Ayaklanıp gelecek hali yok ya. Ya ben niye şu kırmızı şeyin içindeyim ya? Bu ne? Gıcık oldum cidden. Alan burada, ben ne yapıyorum ya? Bir şey diyeceğim. Yukarıda biraz önce benim rotam gözüktü mü? Sanki benim nerede olduğum gözüktü. Sanki öyle bir şeyler yazdı. Ne yazdı görmedim ya. Şurada. İçine girmek istiyorum şu kırmızı şeyin. Cidden girmek istiyorum. Girdim. Şimdi ne yazacak yukarıda? <gasps> Godzilla konumu ortaya mı çıkardı? Aha, drop düşmüş.
Konumumu nasıl ortaya çıkarıyor? Şu anda herkes benim nerede olduğumu görüyor mu haritadan? Anlamadım. A V M, A V M, A V M, A V M. O kadar A V M istedik. Bakayım bari bir şey olacak. Yok bir şey istemiyorum hiçbir şey. Dur ya şunu alayım. Hadi gidelim. Lan. Biri bana sıkıyor. Lan. Lan. Hayır. Arkamda da biri varmış. Neyse. Sizi seviyorum. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.